Dön. Duvara. Dön. Zıpıtım tım tım dön. Geliyor mu ses? Duyuyor musunuz? Duvara. Dön. Zıpıtım tım. Acaba bu ses size de gür geliyor mu? Bana gür geliyor ya. Aa, dön. İnşallah bu ses size de böyle gür geliyordur. Eğer öyleyse yıllar sonra oyunun sesini, müziğini size hissettirmeyi başarmışım demektir. Ha gene kısık geliyorsa yapacak bir şey yok. O zaten standarttı. Ama şu anda bana ilk defa gür geliyor ya. Çok güzel. Hoş geldiniz arkadaşlar Pintipanda T V ekranlarına. Skyrim'desiniz. Makineye format attım. Oyun gene İngilizce. Kısmet. Ee, so- vakit dar. Bunu akşam en geç dokuza yetiştirmem lazım. Maksat yeni ekran kartımız, yeni makinemizde yani format attık falan filan. Kasmadan rahat rahat bir Skyrim çekelim de gerisi gelir elbet. Çünkü artık çok daha güzel şeyler olacak. Ya! Tam başla. Oy. Mesela yanda Open Broadcaster kayıt programı tam ekran açık falan böyle. altmış F P S, beş binle Serena nerede kalmıştık? Artık oyun İngilizce tatlım. Ben bunu buradan kurtardım bir puzzle'la hatırlarsanız.
Yes?
Buradan nasıl çıkacağız tatlım?
Your guess is as good as mine.
Ay ses geliyor ya.
Place looks pretty different from when I was locked away.
Tatlım senin niye altyazın yok? Çünkü oyun da yeni kurulduğu için. Tabii ki ne yok? Altyazı yok. Ee, no. Display. Crosshair Dialog Subtitles, General Subtitles olsun. Olsun olsun, iyidir. Kaydet. Şimdi anlat bebeğim. Nasıl çıkacağız demiştin?
Your guess is as good as mine. This place looks pretty different from when I was locked away.
Vallahi ben de en, senin kadar biliyorum. Kitlendiğim zamana göre çok daha farklı şu anda burası. O Elder Scroll mu?
Yes, it is. And it's mine.
Evet. Ve benim. Neden sende Elder Scroll var?
It's complicated. I can't really talk about it.
Vallahi karışık tatlım. Hani şu anda konuşamam, kusura bakma.
I'm sorry.
Peki sen neden hani kitlendin buralara?
I'd rather not get into that with you, if that's all right.
Aman. Ya senin de şimdi bunu konuşamam.
I'm sorry, it's not that...
Üzgünüm ama
It's just that I don't know who I can trust yet.
sa- hani henüz kime güvenebileceğimi bilmiyorum.
Let's get to my home, and I'll have a better sense of where we all stand.
Önce evime gidelim. Sonra o zaman daha netleşir. Ulan seni ben kurtarmışım eşek gibi. Güven... Neyse bir şey demiyorum.
Peki ne zamandır buradaydın?
Good question. Hard to say.
İyi soru. Vallahi çok zor. Bilmiyorum.
I can't really tell.
Hani şey yapamam, açıklayamam, anlatamam.
I feel like it was a long time.
Çok uzun zaman gibi oldu.
Who is Skyrim's High King?
Skyrim'in kralı kim? Öldürdüm ya onu, ne yapacaksın? Solitude'dan Elisif mi? Ul yani Stormcloak'larla şey yaptık, savaştık. O yüzden Ulfric diyeceğim. Ya da yok. Valla o konuda karışık tatlım. Ben de sana onun cevabını veremem.
Oh, wonderful. A war of succession. Good to know the world. Who are the contenders?
Ha peki tamam, kral belli değil de kimler kapışıyor? İmparatorluk Elisif'i destekliyor ama Skyrim'de birçok insan Ulfric'e sadık.
Empire? What? What empire?
Hangi Empire? Nasıl Empire? Çüş İmparatorluk?
Cyrodiil is the seat of an empire? I must have been gone long. Please, let's hurry.
Oho, bunu öyle bir tıkmışlar ki daha o zaman imparatorluk yok.
I need to get home so I can figure out what's...
Hadi yürü kız, takıl peşime. Akıl akıl gel bana serene takıl. Hadi. Allah'ım. Bu arada grafikler ultra'da. Buradan e, canım sponsorum bir tanem Nvidia'ya selamlar. G T X dokuz yüz seksen verdiler. Onu taktık. Eh, ekipmanlarda Logitech. Ya güzel güzel. Sponsorlarım sağlam, kafalar rahat. Da yol nere? Ha. Aa, koşma tuşu da... Üzgünüm. Bu bölümde bunlar yaşanacak arkadaşlar. Gönül isterdi yaşanmasın ama yaşanacak. Olması gerektiği bu çünkü. Bitches. Koş, koşu tuşu. Sprint. Babacım sprintim benim hep shift'ti. Şeyde eğilmeyi de C T R L. Ha tamam. En azından koşmayı da ayarladık. Koş. Kaliteyi daha yüksek de vereyim. Şimdi beş binde kaydediyorum da.
Who's there?
Ananı... Aha biliyordum bunların kalkacağını. Vallahi billahi biliyordum.
Down!
Biliyordum.
Gargoyles!
Ho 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 bitch.
Who's there?
Pabucumun gargoylu. Başka? Allah aşkına gargoyle olsan kaç alır? Çekil kız. Ma Kesin kıymetli bir şeydir. Hadi bir tane alayım. Bir tane. Oklarımı da aldım. Ametist de alırım. E bundan da alayım. Okumu da alayım. Hayatıma devam edeyim. Kaliteyi daha da yükseltirim. Daha geniş zamanda çekeceğim için bundan sonra kafalar rahat, merak etmeyin. Bu arada ben Gist'in yoğunluğunu yaşadım kendi tabi. Multiplayer'ın işte Clancy'nin işleri güçleri, Gist falan. Benim bir sağlık sıkıntım oldu. Sağ bacağımda bir sıkıntı var. Falan filan. Ama artık Daha daha rahat olacağız, öyle söyleyeyim. Hani hep bir yorgunluk hali vardı ya bende. O geçiyor yavaş yavaş. Burada da hissetmeye başlamışsınızdır. Olay psikolojik bebeğim. Bir de yolu bulsam artistik yapmadan. Buralardan geldim. Kız bir işe yarala. Duru görüyü açtırma bana. Serena. Na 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 na. Serena. Serena. Nasıl ya? Buradan atlasam? Hayır, buradan değil. Sola yol gösteriyor bayağı. Burada yol mu var? What the fuck? Neyi gösteriyorsun la sen? Ne oluyor ya? Bununla mı konuşmam lazım? Bunu mu gösteriyorsun sen bana? Bir dakika. Dur kız. Kafayı çizdi. Yanlış yol gösteriyor. Tamam, bir klasik olarak Duru Görü batırdı. Diğer tarafından çıkacağız herhalde. Ben bir şekilde Skyrim'e çıkarım ya, dert değil. Her zaman Skyrim'e çıkacak yolu buldum. Kafanız rahat olsun. Şimdi bunu önümüzdeki hafta bir de tamamen Türkçeleştirmiş olurum ek paketle. Oh, tadına doyum olmaz. Gargoyle'lar ayaklanacak değil mi? Allah aşkına ayaklan gel. Ayaklanmayacağım mı? Ha? Yok mu? Eh o zaman. Biz geldiğimiz yerden çıkarız, dış haritada buluruz bu vampirin şeyini. Aa. Aa. Nasıl ya? Serena? Kız bir şey...
By the blood.
By the blood. Ne oldu? Kan adına, kan hakkına. Ne oldu kız? Kapıyı açsana, bir şey yapsana Serena. Hadi first person aldım. Hadi bir şey yap. Al kapı, al sapı. Allah Allah. Ne yapacağız? Serena anca malak gibi bakıyorsun tatlım. Hiçbiriniz bir aile değilsiniz, tamam mı? Düşüp ölmem herhalde buradan. Ya Allah! Ölmedim. Buna bakmıştım zaten. Notları okumuştum size. O zaman yol burada değil. First person çok sevmiyorum ya. Skyrim'de her şey dışarıdan güzel. Kendim oynuyor olsam tamamen hani ilk gözden oynardım da. Nah. Elvan'ım güzel. Çirkin bir karakter olsam ilk gözden oynardım. Allah Allah, ciddi ciddi çıkamıyorum, kafayı çizeceğim. Ne oluyor ya? Haritayı aç.
Ya yapma. Bak insanlar yorum atıyor sonra. Gözün sevdiğim. Ha şurada sandık var. Bir işime yarar mı? Ha, altını alırım. Müthiş stamina şeyi aldım. İksiri aldım. Şuradan çıksam. Biraz karanlık ama dur meşaleyi çekeyim de. Bari önümüzü görelim değil mi? Ver ver meşaleyi ver. Hah.
This feels like the right way. I'm starting to worry.
Ay canım. Burası doğru yol gibi gözüküyor. Endişelenmeye başlamış eşşoğlu eşek. Ya bir şey demiyorum tabii ki. Hakaret etmeyi de istemiyorum da hiçbir yardım etme. Ben o kadar şey yapayım. İzleyicilerden vay kanser olduk desinler. Sonra ah demek doğru yol gibi burasıymış. Oldu paşam. Var mı gargoyl? Var mı niyeti olan? Var mı tokat isteyen? Aa iksir. Al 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 al. Al. Aa şeyle sağ tıklayınca gard alarak yürüyor meşaleyle. Canım bu kol ne? Anı ne oluyor lan?
Who's there? I knew I heard something.
Nero'da lan artist Nero'da. Al. Al. O Roda böyle olur koçum. Roda'mış. Al. Fus Roda sana. Al. Bitch. Artistlik yapma lan. Vampir. Al. Vurmazsan adam değilsin. Şaka lan. Tamam o bitti. Sırada arkanda kız. Ay şeyim kalmadı. Şaka yapıyorsun.
I knew I heard something.
Daha neredeler be? Bir elimde meşale bir elimde kılıç kapışıyorum. Onu da alayım. Roda moda. Germeye ne gerek var ya? Bitti. Bu ne? Tabletler, mabletler. Kolu indirince bu mu çıktı yani çıka çıka? Tekrar aktive edeyim bakayım. Yok. Pekala. Ha şura açıldı.
Gel kız peşimden. Serena, Serena. Na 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 na.
Something's not right here.
Bir şeyler yolunda değil.
I think we might be in for some trouble.
Dikkatli ol. Ablam tatlım trouble diyorsun da ben de gene ok kalmadı ki. Ya neden tam böyle boss fight olacağında benim okum kalmıyor? Şu oyunda bir tane hani bir yerden iki bin ok alsam ne, ne olur yani? iki bin okum olsun ya. Sen, sen savaş kız, ben oturacağım. Otur ya, bırak, oturtmadı. Kalktı kalktı. Farkındaysan kalktı Serena. Baya farkında değilsin.
Who's there?
Baya farkında değilsin kız. Vampirlerin daha içgüdülerin gelişmiş olması gerekmez mi?
Who's there?
Ne güzel vuruyorsun, acımadı. Öldün.
I knew I heard something.
Aa, bu güçlü bir şey. Ay bu güçlü. İmdat ayol. Çık kız. Üç bacılar. Hadi bakalım. Serena, Alev ve Elvan. Ne var la artist? Kaç vuruyorsun? Ha? Sabaha kadar kayıtlarım da acımıyor. Huu! Tek attı ya la. Tek attı. <clears throat> Tek atması hoş olmadı da tek attı yani, yapacak bir şey yok. Kalkayım ben, kalkınca bu da kalkacak. Yo, direkt ben buna girişeyim ya bıçakla. <laughs> Hemen bir de şey yapayım, silah doldurayım. O şeyim Nightingale bak boşalmış. O yüzden istediğim vuruşu yapamıyorum. Kara ruh şeyiyle fullüyorum. Ha. O kadar boşuna mı dolduruyoruz? Sen si- sinsi sinsi biçelim. Ya ben o tek yiyeceğimi hesap etmemiştim, evet. Artistik yaptım. Aa. Dur her şey bitsin sana geliyorum. Bak oyunun sesini duyunca o şey geliyor. Dön duvara dön diyor. Boşuna mı duvara dön diyorum ben size. Hani dön duvara dön. Gel gel. Kalk. Word of Power. Stamina. Drain Vitality. Karşı tarafın şeyini çekmece.
Who's there?
Bu güçlü. İmdat bu güçlü.
Ay tek atacak bana. Ayol bana tek atacak. Ben bununla kapışmam. Tek atıyor bu. Lan bana ne geliyorsun? Allah bana bana mı geliyor lan hala? Ben bununla kapışmam arkadaşlar. Küçük iskeletler neyse onları öldürürüz bir şekilde de. Overlord olunca sıkıntı var. Bak buna gel arkadan. Iskala mesela. Koyabilseydim iyiydi gelişine. Kralını indirin lan. Yay yok. Müthiş. Aha yere düşünde bir tane vurayım hemen. Ne yapıyorsun sen? Kitapsız, terbiyesiz, Allahsız, pis, köpek kaç! Dur Alev, senin yenisinden, senin yeni versiyonun lazım. Çok karanlık zaten. Hadi kızım aydınlat geceyi. Birbirlerine mi giriyorlar aşağıda? Dur.
Kill the beast!
Kill the beast, yaratığı öldür. İlk görüşü alıyorum arkadaşlar ki rahat görelim. Göremiyorum, karanlıktayız. Benim kız nerede? Ay alışmamışım, böyle bakınca da şey yapamıyorum. Kız öldü. Alev! Bebeğim! Ya Allah'ım oksuz nasıl kaldım ben ya? Ah canı gidiyor. Dur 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 dur, canı gidiyor. İt köpek yapayım ona. Ona köpek yapayım dur. Aha fırsat. Sen kim? Pis, alçak, köpek, Allahsız, kitapsız kaç!
You're not going to keep me in here!
Ölmeye orada la. Aha ruhu aldım, bitti. Tamam mıyız kızlar? Tamamız değil mi? Onları öldürürsünüz. Asıl şey nerede? Bu mu? Oh be. üç beş ok bir şey alayım. Ben yok, ben yayın dışı anam. Ben yayın dışı gideceğim. Ok alacağım. Bana yorumlarda arkadaşlar, YouTube'da, Twitter'da, oradan da Pintipanda olur. Ya bana nereden beş yüz tane ok alacağımı söyler misiniz? Şu andaki en büyük derdim bu. beş yüz tane ok bulmak. Bu ne ya? Okçuluğumuzu geliştirdik. O kadar sneak yaptık, onu yaptık. Dön. Duvara. Dön. Sıpıtım tım tım. Neyse. Allah'tan bitti. Bir şekilde bitti. Altın, safir.
Okuyayım mı? Dibella. Speechcraft veriyormuş. Yani konuşma yeteneği. Allah razı olsun. Hadi gidelim. Gelin kızlar peşimden. Işığa gidiyor. Oh be, gözünü sevem Skyrim. Ne oluyor be? Şaka değil mi? Bunun bir kolu bir şey var herhalde içeriden.
Is everything all right here?
Sus kız, her şey yolunda. Çekil. Hadi gidelim. Koş gel peşimden. Oh, yemin ediyorum kar buz gördüğümü nasıl mutlu oluyorum. Ay dünya varmış. Ulan P C'den rahat rahat oynamak ne güzel.
Ah, it's so good to breathe again.
Evet, ben kaliteyi de arttırırım bir dahaki sefere.
Even in this weather, it's better than the cave.
Rahat olun. Şimdilik iş görsün altmış F P S. Evet Serena. Gel bebeğim. Kare memeli dekoltelim gel. Lokal değil, genel haritayı açacağım ve yolumuzu, yolumuz nereymiş? Piyu. Evine götürüyoruz. Tamam, Norwatch'a gidelim. Norwatch Kulesi'ne. Northwatch mıydı? Kuzey Gözcü Kulesi mi? Neyse. Sen, sen otur oğlum. Serena'nın evi bu yönde. Doğru yönde. Tamam. Gel kız peşimden. Gel bir yanımda dur. Zaten görünmezim. Of. Of. Ay. Yalnız acaba şimdi yüz küsürüncü bölümlerdeyiz. yüz yirmi yüz otuz.
It's so bright out here.
Yeni güzel kıyafetler bulsam, modlasam, Uğur modla diyor mesela.
How nice.
Modlayıp daha güzel kıyafetlerle falan mı gezsem acaba? Ha? Ne dersiniz? Çök, çökmeden tabii makine. Çökmez ama artık.
That's it. Out there to the north.
Ha?
We used to keep a boat around here to get down and back.
Bo- botla gider gelirdik. Buralarda botlar botla takılırdık diyor. E devam yani. Ice water, iyi, buzul su şeyi. Aa, ayrı bir yere gidiyoruz. Bir kaleye gidiyoruz. Üh. İyiymiş Serena sizin mekan. Ben ev deyince insan tabii ev bekliyor. Hani ev. Ev deyince insanın aklında şu canlanmıyor ki. Ama iyiymiş. İyiymiş. Koş kız.
Go away. We don't suffer trespassers.
Biz yabancıları sevmeyiz. He, sevmezsin. Serena. Tatlım. Se- Serena. Tatlım. Mal mısın? Gelir misin? Niye gelmiyorsun benimle ya?
Hey, so, before we go in there,
Ha şimdi gitmeden ne oldu?
I wanted to thank you for getting me this far.
Ha, beni buraya kadar getirdiğin için teşekkürler.
But after we get in there, I'm going to go my own way for a while.
İçeri girdikten sonra ben bir süre kendi yoluma gideceğim.
I think. I know your friends would Want to kill everything in here.
Biliyorum arkadaşlarım buradaki herkesi öldürmek ister.
I can show some more control than that. Once we're inside, just keep quiet for a bit.
O yüzden biraz hani kendine hakim olabilir, şey yapabilirsin umarım.
Let me take the lead.
İçeri girdiğimizde sessiz kal. Bırak ben konuşayım. Zaten beni pek sevmediler. Hadi o zaman.
This must be that beautiful Skyrim weather I've always heard about.
Bu o güzel hani muhteşem Skyrim havası olmalı. Hep anlattıkları. Evet. Hadi bebeğim oldun daha ilk günden. Gel bakayım. Hızlanıyoruz Serena. Hadi tatlım. Beni almıyorlar. Aa, bu şey yapınca açıldı kapı. Selamünaleyküm. Ben susuyorum. Gözlerim konuşuyor.
I watch the gate.
Ben kapıya bakarım. Fazlasını fazlasıyla uğraşmam. Eyvallah kardeşim. O zaman biz girelim içeri. Ve
How dare you trespass here? Wait, Serana.
Serena?
Is that truly you?
Serana pardon. Bu sen misin?
I cannot believe
Gözlerime inanamıyorum. İnan. Ben getirdim kızı. Deyip sırtını döndü. Gidelim Serena. Yürüyorum. Karizmatik yürüyüşümle.
My lord, everyone!
Lordlarım, herkes!
Serana has returned!
Serana döndü.
I guess I'm expected.
Galiba beni bekliyorlarmış diyor kız.
Believe it.
Oo, burada konuşmacalar, şucular, bucular.
My long-lost daughter returns at last.
Uzun zamandır kayıp kızım
I trust you have my Elder Scroll.
en sonunda dönüyor.
All these years, that's the first thing you ask me?
Nasıl karizmatik yürüyorum, değil mi?
Yes, I have the scroll.
Bunca yıldan sonra söyleyeceğin bu muydu?
Of course, I'm delighted to see you, my daughter.
Seni görme, gördüğüme çok sevindim hayatım.
Must I really say the words aloud?
Kızım, cümleleri şey yapmam mı lazım illa?
Ah, if only your traitor mother were here.
Keşke senin o hain anan burada olsaydı.
I would let her watch this union, putting her head on a spike.
Kafasını kazığa geçirmeden bizim birleştiğimizi görseydi.
Now tell me, who is this stranger you have brought into our hall?
Söyle bakayım, bu stranger, bu yabancı kim? Üçgen yapalım, aşk üçgeni.
This is my savior, the one who freed me.
Bu benim kurtarıcım.
For my daughter's safe return, you have my gratitude.
Beni serbest bırakan. Kızımı güvenle getirdiğin için sana minnettarım.
Tell me, what is your name?
Söyle bakayım, adın ne? I am Elvan Dalton. Ama benim adım Elvan Dalton. Ben gezerim balkon balkon.
I am Harkon, Lord of this court.
Ben de Harkon. Bu kortun, bu mahkemenin, bu mekanın reisi, lideri.
By now, my daughter will have told you what we are.
Bu vakte kadar kızım sana ne olduğumuzu anlatmıştır. Vallahi ne olduğunuz umurumda değil. Yamyamsınız, vampirsiniz, vampirsiniz diyelim. Hani bu halkla ilişkiler, diplomasi.
Not just vampires.
Sadece vampir değil.
We are among the oldest and most powerful vampires in Skyrim.
Biz Skyrim'deki bütün vampirlerin en yaşlısı ve en güçlüleriyiz.
For centuries we lived far from the cares of the world.
Yüzyıllarca burada yaşadık. Dünyanın o dertlerinden uzak.
All that ended when my wife betrayed me and stole away that which I valued most.
Ama bunların hepsi karım bana ihanet edip benim için çok kıymetli bir şey çalıp götürene kadar. Ve peki şimdi ne olacak?
You have done me a great service, and now you must be rewarded.
Bana iyi bir hizmette bulundun ve ödülünü almalısın.
There is but one gift I can give that is equal in value to the Elder Scroll.
Sana Elder Scroll değerinde verebileceğim tek bir şey var, hediye var.
I offer you my blood.
Sana kanımı sunuyorum.
Take it and you will walk as a lion among sheep. Men will tremble at your approach and will never fear death again.
Kanımı al, kullan ve koyunların arasında bir aslan olarak gez. Ve bir daha ölümden korkma. Lan ben kurtum. Ben kurdum. Vampirlik öneriyorlar ya. İş teklifine bak. Allah Allah. Yavrum ben kurt kadınım. Hani kabul edersem ne olacak?
Yes, I can smell it on you.
Evet, sen de kokusunu alabiliyorum.
The power of my blood will purge that filth and make you whole.
O kanındaki pisliği silip seni bir bütün yapacak. Peki kurt adam kalmak istersem?
I will banish you from this castle.
Seni bu kaleden uzaklaştıracağım.
I will spare your life this once, but after that, you are prey.
Hayatını bir defaya mahsus bağışlayacağım. Ama ondan sonra sen bizim avımızsın.
Perhaps you still need convincing.
Belki de hala ikna olmaya ihtiyacım var.
Behold the power!
Gücümün karşısında dur.
This is the power that I offer. Now, make your choice.
Güç buymuş. Şimdi tercihini yap. Ya hediyesini kabul edip vampir olacağım. Yok, ben vampir olmak istemiyorum. Ee, hediyeni reddediyorum. Ama şöyle bir şey var. Madem ki Skyrim'de adım atmadığımız yer, çalmadığımız kapı, girmediğimiz ortam kalmayacak dedik. E kurtların ortamına girdik kardeşlikte. Kurt olduk. Hatta iki üç bölüm kurt olarak gezdim. Patapat, patapat, patapat milleti yedim falan. Canımı doldurdum. İyi de hoştu. Ama demek ki kariyerimizde yeni bir adım almamız gerekiyor. Büyük ihtimalle batıracak bu beni. Hani gündüzleri vampirler patlaktır benim bildiğim. Ama kabul ediyorum. Önümüzdeki bölümlerde vampir Dalton olarak ne yapacağımızı göreceğiz.
Be still.
Sabit kal. Ay! Bismillahirrahmanirrahim. Boynumu kırtlattılar. Oha, mekan çok güzel lan. Anam kana kana içeceğim. Kana kana içeceğim. Önümüzdeki bölümde artık vampir Dalton olarak kana kana içeceğiz arkadaşlar. Hakkımızda hayırlısı. Daha uzun, daha görsel kalitesi yüksek bölümlerde yine benimle, yine bu defa vampir Elvan Dalton'la görüşmek üzere. Şu manzarayla kapatırım. Kendinize çok çok iyi bakın. Esen kalın. Ah.